Merhaba.
Merhabalar. Ee, nihayet Çankaya'ya bir kadın lideri ve biz de bu konuda sizi e, gazeteci olarak elimizden geldiğince destekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Kendinizi tanıtır mısınız?
Çankaya Mahalle Muhtarı Hatice Ekici. Bu dönem seçildim.
Evet.
Ee, evliyim, iki çocuk sahibiyim.
Devam edin. Şimdi e, Çankaya Mahallesi'nin hangi sorunları var? Bu konuda e, sorunlarınızı bize anlatır mısınız?
Çankaya'mızda e, trafik sorunumuz var. Araçların park edilmesi, kaldırım işgali artı temizlik sorunumuz var.
Peki bunlarla ilgili herhangi bir e, çözüm konusunda yetkililerle görüştünüz mü?
Görüştük. E, ne derece yaptırım yapılır bilmiyorum ama yani buna bir an önce çözüm bulunması gerekiyor. Özellikle ara sokaklarımızdaki e, araba, araçların park etmesinden kaynaklı sıkıntılar yaşayabileceğimizi düşünüyoruz. E, Allah korusun e, ne itfaiye girebilir ne ambulans girebilir e, ve buna bir an önce bir çözüm e, üretilmesi gerekiyor.
Şimdi Sayın Muhtarım, e, ben bir Akdenizli olarak, ben de bir Akdeniz'de yaşayan biri olarak e, şöyle düşünüyorum. Mesela anında bir Allah göstermesin, bir ani bir şekilde sel alanı verilse, bir yağmur çamur yağsa bütün lugarlar taşıyor. Ve bu konuda e, yetkililerle bu konularda tartışıp görüştünüz mü efendim?
Evet, MESKİ e, logar temizliğini yapmaya başladı zaten. E, onun da zaten işlerini yaptıklarını düşünüyorum.
Peki, e, şimdi bir de şu var. E, biliyorsunuz Mersin'imizin ve Türkiye genelinde büyük bir sorunumuz göçmen sorunu. Suriyelilerle ilgili herhangi bir çalışmanız var mı? Suriye'den gelen göçmenlerle ilgili.
Şimdi mahallemde oturanlar e, zaten çoğu sadece e, kayıtsız oturan çok fazla.
Evet.
E, bunun için de bildirimde bulunduk. E, akıbeti ne olur inanın ben de bilmiyorum.
Yani sorunlar sorunlar birikmiş geldi ve sizin elinize e, düştü bomba gibi.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Umarım e, bu konuda e, yetkililerle sizle birlikte paylaşırsınız ve onlar da size gereken desteği çıkar. Sonra e, sizi seçmenlerinize neler söylemek istersiniz?
İyi ki varlar. İyi ki birlikteyiz. Ee, güzel şeyler yapmaya e, niyetimiz var. İnşallah e, mahallemiz adına e, güzel proje, projeler e, hayata geçirmeyi planlıyoruz. İnşallah olur.
Peki, çok teşekkür ederim bize verdiğiniz bilgiler doğrultusunda. Hep, hep Mersin'imize ve Akdeniz'imize hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Muhtarlığınız.
Çok sağ olun.